Dandanakan serverından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben ByGezgin. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. ByGezgin karakteriyle artık görev videolarımız sona erdi. Yeni görevler gelmediği sürece bu karakterden görevler artık bitti. Bunlar zaten sürekli güncellenen, her gün yapılabilen görevler. Karabüyü Sura karakterimizle yeni görevlerde devam edebiliriz. Öyle de bir durum olabilir. Farklı içerikler de düşünüyorum. Şimdi ben ByGezgin karakterini 105 level üstüne kasmayı düşünmüyorum. Kutularımın 2,5 kutu hemen hemen dolu. Bu yüzden loncadan girip çıkma durumum olabilir. Ben loncayı şamanıma devretmek istiyorum ve bu devir işleminin nasıl olduğunu göstermek istiyorum sizlere. Çünkü oyunda kendim çözene kadar birçok kişiye sordum. Hiç kimsenin bilgisi yok. Öncelikle Nesne Market penceresini açıyoruz. Buraya yer değiştirme yüzüğü yazıyoruz. Şu vatandaş 95 hep. Ben videoya başlamadan önce almıştım. Şöyle envanterimde. Şimdi loncamı şamanıma devrediyorum. Buradan arkadaşlar lonca penceresini aç. Gördüğünüz gibi lider ByGezgin. Buradan şamanımı seçeceğim. Bayan Gezgin. Burada lonca liderini değiştir simgesi var. Diyor ki bir lonca üyesi seç. Tamam dedik. Bayan Gezgin. Lonca liderini değiştir. Yeni lider Bayan Gezgin. Yeni bir lonca lideri belirlemek ister misin? Tamam. Lonca lideri pozisyonunu devretmek istediğine emin misin? Tamam dedim ve artık lonca lideri Bayan Gezgin oldu. Bay Gezgin de normal yetkilerine devam ediyor. Bu da bu şekilde bir bilgilendirme videomuz olsun arkadaşlar. Umarım sizler için de faydalı olur. Lonca bölgesine geldim. Dandanakan serverı Anadolu serverı ile birleştiğinden beri hiç kimse lonca kurmamış. Haritaya bastığımızda görebiliyoruz. Şehirde de yine lonca demircisi yok. Umarım sizler için de faydalı bir video olmuştur. Kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bol şanslar.